Dünyanın en büyük güneş saati burada bulunuyor. O amca indir bizi. Sağda indir. Çekmiyor. Aydamıyor teker. Merhaba tatlım. Burası tarihin bilinen en eski Beyblade sahası.
Gözü yaşlı tek başına.
Amca ne yapıyor bunlar? Manyak diyor şu an. 300 yıllık restoran. Bizi duyuyor musunuz? Çık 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 çık.
Ezmeli durmalı videolardan herkese merhaba.
Dun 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 dun. Ay arkadaşlar hala biletlere bakıyorum. Biraz koştur koştuk geldik buraya. Yırtık pantolonla buluşmuştuk. Oğuzhan'la kahve falan içtik. Çekiyorum seni şu an. Hadi görüşürüz. <laughs> Bay bay. Azıcık geç kaldık. Şu an için kombine bilet aldık. Buradaki böyle 5-6 tane yere girebileceğiniz bilet. Normalde hepsinin girişi 200, 300, 400, 500 rupi. Ama kombine olarak bir bilet satın aldığınızda 1000 rupiye böyle 5-6 yere birden girebiliyorsunuz. Şöyle bir şey var yalnız. Eğer saçma sapan da olsa öğrenci kartına benzer bir şey gösterdiğinizde kişi başı 1000 değil 500 rupi oluyor. Biz bu <laughs> bilgiyi bildiğimiz halde otelde unuttuk getiremedik arkadaşlar. Siz gelirseniz eğer boşu boşuna iki katı parayı ödemek zorunda kalmazsınız. Peki buraya nelerle girilebiliyor dersek, yani nerelere girilebiliyor bununla dersek hemen söylüyorum. Hemen okuyorum arkadaşlar. Hawa Mahal'e, Jantar Mantar, Albert Hall'a girebiliyoruz. Amer Palace'a girebiliyoruz. Nagargarh Kot'a girebiliyoruz. Vitan Darbak'a girebiliyoruz. İki tane daha yer var, şu an ismini tam okuyamadım. Bunların hepsine girebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, Ati şu an mikrofonu yere düşürdü ve aldı. Böyle yani. Yani 2000 verdik. Totalde 450 lira falan gibi paraya hepsine gireceğiz. 2 gün boyunca dolaşacağız. Kombine bilet satın aldık. O zaman hadi başlayalım. Hindistan'ın Rajasthan eyaletinin Jaipur şehrinde olan Hawa Mahal Sarayı, bir diğer adı da Rüzgarlar Sarayı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka taraf böyle piramit şeklinde gidiyor. Bu Babür mimarisinin bir örneğinden 1799 yılında yapılmış. Aslında burasının yapılmasının bir nedeni de dışarı çıkması yasak olan saray kadınlarının dışarıyı, dışarıdaki gösterileri, işte halkı ve oradaki yaşantıyı görebilmesi için yapılmış bir saraymış burası aslında zamanında. Bakar mısınız? Küçücük küçücük bir sürü işlemeli pencereler var. Oo!
Pişkiye gördük mü dayanamıyoruz.
Bayağı serin serin geliyor ha.
Evet.
Çıkış diyor, aman dur daha yeni girdik. Gel bu tarafa. Bir herkes girme hakkınız var diyeyim. Bak hello diyor çocuklar ya. Hello hello.
Hello.
Hi. Hi.
Türkiye.
Turkey, Turkey. Yeah.
Please take one selfie.
Ha?
Okay.
Selfie.
Selfie. Okay, hadi selfie. Ha?
Instagram.
Instagram, YouTube.
Your channel.
Yes.
What's your channel name?
Take picture, take picture and then add. And then here when you put in YouTube link, okay?
Kübi genç takipçilerine.
Hadi ekleyin çocuklar, ekleyin, ekleyin. Okay? Bye, hadi nice to meet you. Buralar. <laughs> Ay hepsi çekildi fotoğrafları. Instagram'dan, YouTube'dan takip arkadaşlar. Bakın hala etmeyen varsa hemen alt yazı geçiyorum. Takip ettim. Hindistan'ın gençlerinden, Katmandu'nun, Nepal'in gençlerinden takip etmeyen kalmadı. Sen hala takip etmeden izliyorsan bu sitem sana. Hala geç değil. Şu an hemen videoyu durdurup abone ol butonuna basabilirsin. Jaipur'daki saray kadınları işte tam olarak bu pencerelerden dışarı izliyorlarmış arkadaşlar. Bakar mısınız? Buradan normal hayatı, törenleri, gündelik yaşamı izliyorlarmış. Ve bu pencereleri kapattıklarında tamamen sarayın içinde kalıyorlarmış. Bakar mısınız? Bakın gördüğünüz gibi bu pencerelerden her tarafta var. Altta, üstte, bakın aynı zamanda tepelerde, her taraf küçük küçük pencerelerden oluşuyor. İşte kadınlar buradan izliyorlar. Arkadaşlar bu da Hawa Mahal'in işte gece hali. Bakar mısınız pencerelerin güzelliğine, rengarenk. İşte tam bu küçük pencerelerden bakıyormuş insanlar bu yola. Şimdi de yola dönüyoruz. Yol da bu. <laughs> Ay merhaba tatlım. Burasının 5 kat olduğunu söylemiştim de şimdi yukarılara doğru gidiyoruz. Yukarılara doğru güzel bir şehir manzarası olduğu söyleniyor. Bakalım ne kadar güzelmiş. Bakın küçük pencereler hala buralarda devam ediyor. Aynı zamanda hem avlunun içini görüyorlar hem de dışarıyı. Bu yukarıya çıkan tünel boyunca her tarafta var gördüğünüz gibi bakın. Sağ taraftakiler avluyu, sol taraftakiler hem avlu hem dışarıyı görüyor. Ay sıçtık kaldık burada şimdi yine. Excuse me. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi şehir manzarası da işte tam olarak burası. Ama şu an burası fazla kalabalık.
Orada tek yönlük iniş ve çıkış var. O yüzden kalabalık olunca biraz bekliyorsunuz. Eşarbını yan bağlama. Eşarbını yan bağlama. Eşarbını. O zaman ben direkt salıyorum aşağı. Vitesi taktım boşa. <laughs> Oo, böyle iyi iniliyormuş ha. Sonunda tünelin ucu arkadaşlar, gelmeyin.
Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Den gidiyoruz. Abicim önüne dikkat. Buradan mı giriliyor yahu? Ah, şuradan galiba Ate. Efendim. Koştur koştur gidiyorum. Sağ ol amcam. Aa, çok güzelmiş ha. I come back, I come back.
Aslında buralar senin uzmanlık alanların gibi.
Alacağım ondan vallahi billahi. Dur kapat şimdi, yine gireriz aşkım. Hi. Ticket, okay. Senin çantana koydum ben. Thank you. Bak Ate istiyordun. Şey tutmak. Rehber tutmak. Al sana rehber. Her yerde rehber var. Arkadaşlar şu an Jantar Mantar'a geldik. Burası Hawa Mahal'in hemen karşısında. Peki burası ne diye soracak olursanız 1700'lü yılların başlarında yapılmış ya 1800, 18. yüzyılda diyelim yapılmış bir yer burası. Peki ne bunlar dersek dünyanın en büyük güneş saati burada bulunuyor. Aynı zamanda burada işte saati tam vaktinde ölçebilen düzenekler varmış, yıldızların konumlarını gösteren şemalar, enlem boylamları belirleyen aletler ve yıldızlarla ilgili burç analizleri, gök cisimlerinin birbirine olan uzaklıklarını belirlemeye yarayan aletler. Yani gerçekten birçok şeyin şu an yani ilk yapıldığı yerlerden birisi burası. Bak yemin ediyor burçlar var şu an. Kendi burcumu bulacağım. Bak. Bunların hepsi 12 tane burcu simgeliyor arkadaşlar. Bak orada ikizler var, bir şeyler var. Şimdi ben kendi burcumu arıyorum. Sizce benim burcum ne arkadaşlar? Hı?
Hemen videoyu durdurup altta
Hemen tık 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 yürüyoruz. Sizce benim burcum ne? Benim burcum balık. Balığı arıyoruz şu an. Bak orada aslan var. Bunlar sırayla gidiyorsa eğer şu an benimkisi burada değildir bu arada. Nerelerde? Nerelerde? Libra var.
Benimkisi burada değil gerçekten bu arada galiba, diğer tarafta. 12. burç olunca en sonda olacak tabii. Balık işte tam olarak şurada, bakın arkadaşlar. Bakar mısınız? Bak şurada dereceler yazıyor bu arada, farkında mısınız? Sıfırdan başlıyor. Gidiyor bak 8 falan filan. Şurada aynı zamanda bakın dereceler falan hepsi yazıyor. Saniyeler, dereceler. 270 bak. Aynen ya, çok güzel. Enlemleri, boylamları falan yazıyor yani şu an. Hey yo, benim burcum balık, Ati'nin burcu Başak arkadaşlar. Aynı zamanda yükselenim ikizler diye biliyorum. Emin olmamakla birlikte belki yengeç de olabilir. Ati'nin yükseleni de aslan.
Aslan mı?
Evet. Benim ay burcum koç, Ati'nin ay burcu da kova. Bakın ne kadar çok şey biliyorum. Astrolojiye ilgili olan insan belli oluyor. Anlayan birileri varsa aşağıya yorum bırakabilir. İkimizin de Mars'ta ikizler. Satürn'üm kova, Ati'nin Satürn'ü oğlak. Bakın çoğu şey biliyorum yani.
Peki bunun bir...
Benim Merkür'üm, Venüs'üm ve ay burcum koç arkadaşlar. Bilmiyorum artık. Etkilerini bilen varsa aşağıya yazsın. Hepimiz öğrenelim. Öyle yani. O zaman hadi dolaşmaya devam. Maymunlar yürüyor baksana üstünde. Evet, Ati'nin burcunu da bulduk. Başak. Burada kimlerin ne burcu olduğunu görüyoruz işte. Heh, sana Virgo.
Benimki o takılıyor. Sefa pezevengi.
Sefa. Aynen öyle. Binmiş elinde mumlar, şeyler. Kulağının üstünde. Aa, bakın arkadaşlar buralardan böyle dereceleri mereceleri var yine bunların.
Buna şey diyor. En bereketli burç.
Evet, toprak ana.
Evet.
Ekinler. Ne. <laughs> Neyse, tövbe tövbe. Hadi aşkım gel gidelim. Arkadaşlar sanırım bu burçların olduğu yerde kendi doğum haritanızda çıkartıyor olabilirsiniz. Kendi doğduğunuz lokal saate göre yani buraya çevirip onu hesaplayıp bir şeyler yapabiliyorsunuz sanırım. Var, astrolojik olarak bir şeyler de çıkıyor da işte. Bilmiyor ki İngilizce.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce.
Güneş doğduğunda bu taraftan bakın hep yani her birisinin arasından geçtiğinde bir gölge yaratıyormuş. Şuraya bir cisim koyduklarında o cismin işte gölgesine göre uzunluğuna muzunluğuna hani bir şeylerin uzayda kapladığı yere bir şeylere karar veriyorlarmış sanırsam. Çok güzel anlattım değil mi? Çok güzel anlatamadım şu an. Arkadaşlar güneş buradan vurduğunda tam saat 12'de orada gölgesi oluyormuş. Bakın şunların hepsi güneşin kaç derecelik açıyla vurduğunu gösteriyor aynı zamanda. Buradakiler de meridyenlerin, yerdekiler de açılarını gösteriyor. Yani 10, 20, 30, 40, 50 diye gidiyor. Aynı zamanda buraya bir cisim koyuyorlar. Onun hani gölgesini ve yerini saptamaya da yarıyor sanırım burası.
Okul gezisine yine denk geldik. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz en büyük güneş saatiymiş ve bunun böyle bu tarafı öğleden öncesini gösteriyormuş. Diğer tarafı, bakın şu an yürüyorum, öğleden sonrasını gösteriyormuş saat olarak. Şöyle nasıl hesaplıyorlar dersek bakın üzerinde güneşin vurduğu yeri görüyorsunuz değil mi? Şöyle şuralardan hesaplıyorlar şu an. Saat bakıyorum 16:48. Bu arada hani şuradaki şeye göre hesaplıyorlar. İşte güneş şu an nereden vurdu? Şuradaki mermerleri say. İşte şu kadar mermer var, bu kadar mermer var gibisinden anlıyor. Tam 2 saniye gecikmeyle lokal saatini buluyormuş burasının arkadaşlar. 2 saniye gecikiyormuş. Bakın.
ਓਏ ਮੇਰੀ ਕੱਲੀ ਕਰ ਦੋ, ਮੇਰੀ ਕੱਲੀ ਲੈ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਰ ਦੋ।
Gördüğünüz gibi fotoğraf çektirmeden yürüyemiyoruz. Ati de kızların gözdesi oldu. Ati kızların gözdesi oldu. Şimdi amcalar da geldi.
Evet.
Ne diyorsun?
Seviyorlar aşkım.
<laughs> Bak birisi daha dolanıyor, o da gelecek. Yürü Allah aşkına. Vallahi hiçbir yere giremeyeceğiz. Fotoğraf çektirmekten yürüyemiyoruz arkadaşlar. Diyorum madem çektiriyorsunuz ekleyin bari. İki like atın. Öyle değil mi? Arkadaşlar bunun içine şöyle dikey bir cisim yerleştirilerek gökyüzündeki herhangi bir cismin koordinatlarını, enlem ve boylamlarını bulmaya yarıyormuş bu alet mesela. İsmi Çakra Yantra. Bakın hemen arkaya baktığınızda bakar mısın Ati? Burada da aynı şekilde. Ve bunların hepsi bak açı olarak işlenmiş şu an. Dünyanın şeyi gibi şu an bak enlemler, boylamlar.
Peki niye bozukluk para atıyorlar buraya?
Bozuk para atmışlar onlar gezegen gibi gözüksün diye aşağıda bak. Baksana öyle durmuyor. Arkadaşlar burası tarihin bilinen en eski Beyblade sahası. 1700'lü yıllarda burada yapılıyormuş Beyblade müsabakaları. Gördüğünüz gibi Beyblade'inizi çevirip şunun içinde şöyle bir de <laughs>
Gezmeli durmalı videolardan herkese merhaba.
Dun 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 dun.
Gezmeli durmalı videolar.
Gezdim, şimdi durdum. Azıcık dinleniyorum. Birazdan yine gezeceğim.
Evet.
Ay çocuğum bağırma. Evladım. Aradığın aşkı söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine?
Benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına.
Amca ne yapıyor bunlar? Manyak diyor. Şu an sustum. <laughs> Here. Hey sana gel.
Dedi dayı bir an önce indireyim de bunları kurtulayım dedi.
Tatlı dilim güler yüzüm, bilen ki yürek hoplatıyor. Farkında. Sesim şu an şey oluyor, bakar mısın?
Şu an harbiden hopluyoruz.
Allah farkında değil misin? Allah Allah Allah, sıçtım ağzımda. Oh oh oh, amca indir bizi. Sağda indir. Çekmiyor. Aydamıyor teker. Teker aydamıyor, indir. Burası değil mi? Ha, Sagar Gate daha burada.
Hı.
Oo, bizim güzel yola geldik. Bak burayı çok seviyorum işte. Aşkım ben şurayı çekeyim. Bu yolu çok seviyorum. Hop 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 hadi. Müziği duyuyor musunuz? Çık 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 çık. Arkadaşlar bunlar bayağı hareketli. Müzikler falan çalınıyor. Standlar standlar kurulmuş, bir şeyler olacak galiba. Ay oynayacağım şimdi, müziğe karşı koyamıyorum. Köpecik sen yavaş geç, tamam mı? Araba çarpar. Azıcık para yok aşkım.
Hı?
Arkadaşlar Christmas yaklaştığı için bugün burada Christmas'la alakalı böyle pazar biraz daha hareketlenmiş, süslenmiş, renklenmiş, ışıklar gelmiş. Ocağın ikisine kadar da burası böyle devam edecekmiş. Oo, amca neler satıyor baksana. Amca yüzümü öpüyor ama. Bugün yeni yıl şeyi varmış. Kupon drop box diyor. Oraya atıyorsun. Aa, buradan alışveriş yapıp atıyorsun. Çekiliş var.
Evet.
Ben dün bir sürü şey aldım. Konuşamadım bak şimdi.
Bizim dayıdan isteyelim, verir.
He? Bana ne, ben de istiyorum. Bugün bir şey çekilmeyecek. Açacaklar, açacaklar, açacaklar. Artık ne zaman çekilirse.
Bugün katılanlara gazoz kapağı hediyeymiş.
Kıyafetlerin güzelliğine bak. <laughs> Aynen galiba. Arkadaşlar bende şöyle bir şey var. Hani gelip bir lütfen bak falan diyorlar ya. Yani hepsi çağırıyor dükkanın içine falan. Üzülüyorum. Hani bakmayıp böyle yanlarından geçince ya da böyle şey yapınca. İçeri girince de sadece bak konusu hadi ala dönüyor. Bu sefer de almayacaksam hepsini böyle açıp önüme seriyorlar, şey yapıyorlar. Ben ona da çok üzülüyorum. Hani amca böyle onları sererken ben full şey diyorum, lütfen açma, lütfen, ne olur, ne olur falan.
Kübe burası.
Bunlar soğuk ama.
Evet.
Aa, temiz sokak lezzetleri yeri galiba bunlar.
Olabilir.
Bak burada panipuri var galiba. Burada bir şeyler var. Bunlar tatlı mı? Yesek mi? Bunlar bak krakerler, tatlılar falan. Ha şurada menü var bak gel. Şuna bakalım. Bak samosalar, mamosalar bir şeyler. Dur bakalım.
Bayağı var. Dur bakalım. Buradan mı almak zorundayız? Oturabiliyor muyuz?
Yo, istediğin yerden alabiliyorsun. Bir ton yer var. Hangisini beğeniyorsan böyle.
Dur beğeneceğim o zaman. Ama bizi doyurur mu ya? Aç aç motoru bozmayalım şimdi biz.
Ne o? Bu ne, kadayıf mı?
Aç aç motoru bozmayalım diyorum. Can we do order there? Another restaurant? Like not like Aha.
Inside order, inside the order, no online.
Okay. Okay. Okay, thank you. Two. Arkadaşlar, Sanagari Gate'in oradan dümdüz yürüdüğünüzde bu mekanı buluyorsunuz. Tesadüfen geldik biz de Laxmi 1727 diye bir yer. Kaç yani neredeyse 300 yıllık restoran. Aynı zamanda bir tatlı dükkanıymış burası. Şimdi burada bir şeyler yiyoruz. Ünlü bir yer sanırım. Bakalım, fena değil.
Senagara Gate'ten Albert Museum'e doğru.
Aynen, Sanagari Gate'den Albert Museum'a doğru yürürken bulduk. Hemen solda arkadaşlar. Albert Museum da 5'te kapanıp 7'de tekrar açılıyormuş. Şimdi onun açılmasını beklerken bir şeyler atıştıralım dedik. Öyle yani, ayrıca akşam böyle ışıklı mışıklı gayet güzel oluyor. Bakalım geleceğiz.
Burası bayağı eski, bayağı ünlü bir yer herhalde.
Zaten arkasına falan.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
This little little, yes.
And then?
And this, yes.
And it's or no. Just okay. Sadece çiğniyoruz arkadaşlar. Şey yapmıyoruz.
Sonra ne yapıyoruz?
Çiğneyip çiğneyip tüküreceğim mi? Ağzımda kalsın. It's here, it's okay. <laughs> İstersen sen de al aşkım. Şeker ağzında eriyene kadar kalacak. Rezene ile birlikte. Rezene bu. Ben biliyorum tadını.
Nasıl tadı?
Rezene çayı gibi. Ben biliyorum. Kardeşime falan içiriyordum küçükken.
Ben sevmem ki.
Hı?
Ben sevmem.
Hı.
Biz Albert Hall Museum diye terse gidiyormuşuz.
<laughs> Aynen ya. Ama birisi haritayı yanlış yere işaretlemiş onu. Bizim ne suçumuz var? Şimdi biz onu karşı tarafta başka bir yerde gördük yani. Bu tarafta değil ama.
Aa, dün akşam buradan dönerken görmedik mi aynı yoldan?
Gördük gördük ama haritadan konum aldığımızda şimdi bu kapılardan, gate'lerden geçtiğinde de onlardan bir sürü var. Hani hangisinden geçtiğini tam hatırlamıyorsun. Konum aldık. Meğersem ters yönde başka bir yanlış konum varmış. Bak dikkat edin size.
Şimdi düşeceğim buradan aşağı. Benim burası korumasız baksanıza. Atı yine kendini sağlam aldı. Demirli yere oturdu.
<laughs>
Kıçı sağlam aldı. Ben burada açıkta adam yana döndüm mü cuk aşağı gideceğim. Oo, manzaranın güzelliği. Albert Hall'e geldik işte. Oo, koşuyor muyuz?
Hızlı geliyorlar ha.
Koşuyor muyuz? Koşuyoruz. Koş yoksa düşersin Tayfun. <laughs> Aşkım sen de online mıyız? <laughs>
Yep.
Ay çok güzel duruyor ya. Işık ışık. Bakar mısınız ya? Bu ne böyle? Ay işlemeleri de çok güzel. Arkadaşlar müzenin içi anında böyle görüyorsunuz. Bir sürü eserler meserler var. Biz baktık çıkıyoruz. İsteyen baksın.
Mont gereksiz sıcak tutuyor ya. Bir şey söyleyeyim mi sana? Gereksiz.
Aşkım montunun reklamını mı yapıyorsun bize?
Yok ya, gereksiz tutuyor.